Yumurta Kapıya Dayandı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, haberleşmeden ikinci soruyu çözüyoruz. Biraz daha sözelden ziyade sayısal bir soru. Direkt başlayalım. E, S T eşittir A cos iki pi F C T işaretinin periyodik olduğunu ispatlayarak periyodunu bulunuz demiş. Çok basit, çok keyifli bir soru. Öncelikle arkadaşlar bir şeyin periyodik olabilmesi için S T eşittir S T artı T sıfırı sağlaması gerekiyor. Bu periyodik demek. Şimdi bu denkleme göre e, A cos iki pi F C T eşittir A cos iki pi F C T artı T sıfır yazabilmemiz lazım. Şimdi e, bu gördüğünüz gibi aslında bir kosinüslü bir ifade. Bizim bunu açmamız lazım. Burası sabit kalacak zaten. Yani karşı taraf burası. Bizim e, şu kosinüslü ifadeyi açmamız lazım. Eş, eşitliğinin karşı tarafını. Kosinüste yarım açı formüllerinden bildiğimiz bir formül var. Onu maviyle yazayım. Kosinüs A artı B eşittir kos kos sin sin. Kos A çarpı kos B eksi sin A çarpı sin B. Formülümüz bu. Şimdi biz bu formülü kullanarak bu soruyu çözmeye çalışacağız. Periyodik olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz daha da doğrusu. Periyodunu değil. Ee, bu denklemi kullanmamız lazım. Şu ifadeyi şunu uyarlamamız lazım. Kırmızıyla devam edeyim. Geldim yazıyorum. A çarpı cos iki pi F C T eşittir. Ee, eşittirden aşağıdan devam edeyim. Uzun olacak çünkü. Eşittir A cos iki pi F C T, yani evet, şurayı iki pi F C T çarpı kosinüs iki pi F C T sıfır eksi A çarpı sin iki pi F C T çarpı sinüs iki pi F C T sıfır. Denklemimiz bu olması gerekiyor. Yani şu trigonometrinin bize emrettiği şey bu. Şimdi benim Şunu alayım. Bunun, yani bu tarafın bu tarafa eşit olabilmesi için mantıken şöyle sinli bir şeyimin olmaması lazım. Buranın gitmesi lazım. Şuranın da olduğu gibi yazması lazım. Yani şurayı komple boş vereceğiz. Direkt şu eşittir şu olacak. Mantığımız bu. Şimdi abi basit düşünüyorum. Benim şu sinli tarafın gidebilmesi için şurada bir sinli bir ifadem var ya. Buranın sıfır olması lazım. Değil mi? Buraya sıfır desem. Düşünüyorum. Buraya da bir desem. Ne olacak? Burası aynen çıkacak. Yani baş kısım aynen çıkacak. Şunu tekrar alayım. Sadece bu kalacak. Şu sıfırdan dolayı da burası tamamen gidecek. Amacım buydu. Yaptık varsayıyoruz. Yani bunu gördük ve dedik evet burası bir, burası sıfır olmalı dedik. O zaman bizim elimizdeki değer ne? Cos bir. Şurası için konuşuyorum. Cos bir. Ney cos bir'dir? iki pi'dir. O zaman geldim yazdım. iki pi. Hatta kontrolünü de edelim. Sinüs için. Yazdım içine iki pi'yi. Gerçekten sıfır verdi. Yazdım içine iki pi'yi bir verdi. Tamam. O zaman yazıyorum. iki pi F C T O sıfır eşittir iki pi. Bitti. Yani soru bitti. Biz en azından iki pi yazdık. En azından soruyu böyle birazcık şey yapmış olduk. Şimdi sadeleştirmeleri yapıyorum. T O eşittir. Hani şunu direkt karşıya attığımı düşünün. bir bölü F C geldi değil mi? Bu frekansın e, şey yukarıda bize verilen denklemin periyodudur. Periyodunu bulmuş olduk. Yukarıda da ispatımız var. E, soru bitti. Kendinize çok dikkat edin. Sözelden daha kısa sürdü. Gerçekten sözel bir soru olsa bu kadar hızlı çözemezdik. Mantığı bu yani. Önemli olan şurayla şurayı görebilmek. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum.